Gündem programından herkese merhaba. Enflasyonun en çok hissedildiği alanlardan biri de konut piyasası oldu. Günlük ya da kısa süreli kiralama hukuk açısından uygun mu değil mi? Bunu konuğumuz İstanbul Barosu Kat Mülkiyeti Hukuku Komisyonu Kurucu Başkanı Avukat Mustafa Şeref Kısacık'la konuşacağız. Hoş geldiniz Mustafa Bey.
Hoş bulduk Ceylin Hanım.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Estağfurullah.
Aslında haber dün gündeme geldi. Ev sahipleri kısa süreli ya da günlük kiralama yapabilir mi? Bunu biz dün Nizameddin Aşa'yla da konuşmuştuk. Bunun kesinlikle hukuka aykırı olduğunu ve cezai yaptırımları olduğunu dile getirdi. Siz neler söyleyeceksiniz? Mümkün mü?
Şimdi ben daha çok kat mülkiyeti hukuku açısından değerlendireyim. Aynı apartmanda veya sitede yaşayan diğer site sakinleri, apartman sakinleri ve yöneticileri açısından değerlendireyim öncelikle izninizle. Çünkü benim asıl uzmanlık alanım o. Kat mülkiyeti hukuku açısından bir kiraya vermeyi kısıtlayan herhangi bir yasal düzenleme ilk bakışta yok. Ben dilediğimi evimi kiraya veririm. Ha, bazı yasaklamalar var. Örneğin mesken olarak kayıtlı yerde dispanser açamazsınız, sinema açamazsınız, televizyon stüdyosu açamazsınız gibi oy birliğiyle karar gerekir. Ama onun dışında mesken olarak kayıtlı yeri ben kiraya veriyorsam buna apartman yöneticisi, site yöneticisi karışamaz. Ancak onların verdiği bir rahatsızlık varsa, aşırı bir gürültü varsa, oradaki kurallara uymuyorlarsa, örneğin sosyal tesisleri kullanırken müdahalelerde bulunulabilir. Ana kural bu, temel kural bu. Dolayısıyla benim mesela bazı apartmanlarda da bekara verilmez, öğrenciye verilmez gibi yasaklar getiriyorlar.
Bugün yine o haber de gündemdeydi, 5000 TL ceza şeklinde.
Evet. Şimdi bu konuda kat mülkiyeti açısından, apartman ve site sakinleri ve yöneticileri açısından baktığımızda biz herhangi bir yasak koyamayız. Kişiler mülkiyet hakkını dilediği gibi kullanır, dilediği kişilere kiraya verir. Ancak onun verdiği bir rahatsızlık varsa o zaman apartman ve site sakinleri müdahil olabilirler. Yöneticinin gene doğrudan müdahale etme hakkı yok. Yönetici genel kurulu, kat malikleri kurulunu toplar. Dava açmak için yetki alırsa açabilir. Ama diyelim ki genel kurul toplandı. Günlük kiraya vermeyi yasaklamak istiyorlar. Kat mülkiyeti kanunu açısından değilse de dünkü konuğunuzun da belirttiği gibi olayın farklı boyutları var. Emniyet boyutu var.
Belediye boyutu var, vergi boyutu var. Şimdi maliye, vergi daireleri, tabii uzmanlık alanımız olmadığını tekrar belirtelim. Şimdi izlediğimiz kadarıyla günlük kiralardan yüksek gelirler elde edildiği için bunu olağan bir kira geliri gibi görmemeye başladı. Bu diyor ticari bir kazanç. Ticari kazanç olduğu için de ben bunu kira geliri gibi görmüyorum. Vergi vereceksin bu açıdan, ticari kazanç vergisi. Dolayısıyla maliye sizi iş yeri gibi görüyor. Belediyeler pansiyon işletmeciliği gibi görüp iş yeri açma ruhsatı aldınız mı diye soruyor. Emniyet yine aynı şekilde sizi bir iş yeri gibi görüyor, ticari işletme gibi görüyor. Çoğumuzun bilmediği ve uygulanmayan, kullanılmayan bir madde var. Bir yasal düzenleme var daha doğrusu. Kimlik Bildirme Kanunu. Kimlik Bildirme Kanunu ve uygulama yönetmeliği gereği bir pansiyonda, bir otelde, bir yurtta kalanları işletmeci emniyete bildirmek zorunda. Çok yeni Haziran ayında yapılan değişiklikle, uygulama yönetmeliğinde yapılan bir değişiklikle bu kapsama günlük kiralar da eklendi. Yani Kimlik Bildirme Kanunu uygulama yönetmeliği günlük kiraya verilen yerleri de tıpkı bir pansiyon gibi, otel gibi, yurt gibi görmeye başladı.
Peki bunu kimlik bilgilerini site yönetimiyle de paylaşmak zorunlu mu?
O ayrı bir boyutu, oraya geleceğim. Dolayısıyla biz apartman ve site yöneticilerine günlük kiraya vermeyi istemiyorsanız önce bir karar verin. Burada mutlak yasak diye de bir şey yok. Günlük kiraya verilmesine apartman ve site yöneticileri uygun görebilirler. Çoğu öyle vermek isteyebilir, yüksek kira geliri elde etmek isteyebilir. O zaman sorun yok. Apartman ve site yönetimleri ve malikleri açısından sorun yok. Ama diyelim ki bu rahatsızlık yaratıyor. Havuzu kullanırken sorun çıkıyor, asansörlerde gürültü oluyor, apartmanda çok gürültü oluyor. O zaman genel kurul karar alacak. Sitelerin, apartmanların yine çoğumuzun bilmediği temel, tabiri caizse ana yasası olan tapuda bulunan yönetim planını değiştirecekler. Yönetim planına diyecekler ki apartmanımızda konut olarak kayıtlı hiçbir yer iş yeri olarak kullanılamaz. Bu kapsamda demin saydığım gibi kamu kurumları günlük kiraya verilen yeri de iş yeri olarak görmeye başladığı için bu kapsamda günlük veya kısa süreli kiraya vermek de yasaktır dediklerinde büyük bir ihtimalle günlük ve kısa süreli kiraya vermeyi engelleyebilirler. Ya apartman ve site sakinleri, ha engellesinler demiyorum. Kendiler karar verecekler. Günlük kiraya verilmesini istiyorlar mı, istemiyorlar mı? Çoğunluk istiyorsa, bütün apartman o şekilde kullanılıyorsa bu boyutu tamam.
Gelelim kamu boyutuna. Geçenlerde Kadıköy'de oldu. Kaymakamlığın nezdinde kurulan bir birim günlük kiraya verildiği ileri sürülen bir yeri geldi. İş yeri ve çalışma ruhsatı yok, diğer yasal izinler yok diye mühürledi. Kişi kendi evine giremedi. Üstelik günlük kiraya vermediği halde bir ihbar üzerine. Onun için bu konu ileride çok tartışılacak. Yasal düzenleme dediğim gibi daha yeni Haziran ayında Kimlik Bildirme Kanunu uygulama yönetmeliğine eklendi. Ne eklendi? Tıpkı günlük kiraya verilen yerler de iş yeri sayıldı. Dolaylı olarak.
Peki kiracılar kendi kiraladıkları evin bir kısmını ya da odasını biliyorsunuz çeşitli siteler üzerinden günlük kiralamaya açıyorlar. Bu yasal mı?
Şimdi o boyutu da şöyle. Biz buna alt kiracı diyoruz. Kiracının kiracısı diyoruz tabiri caizse. Günlük olmasa bile siz bir yazlık kiraladınız. 3-4 aylığına kiraladınız ya da bir yıllığına kiraladınız. Sonra bunu 10'ar gün, 15'er gün çok yüksek fiyatlara kiralayarak gelir elde ediyorsunuz. Veya Beyoğlu'nda, Şişli'de, Kadıköy'de, Beşiktaş'ta iş yerlerinin, merkezi yerlerde, turistlerin veya günlük kiracıların çok geldiği yerlerde veriyorsunuz. Kısa süreli veya günlük. Sizin kira sözleşmenize bakmamız lazım. Demin biz neyi anlattık? Diğer komşularla olan ilişkileri anlattık. Şimdi mal sahibiyle olan, ev sahibiyle, kiraya verenle kiracı ilişkisinde de kira hukukuna bakacağız. Sizin yaptığınız sözleşmede başkasına da kiraya verebilir, alt kiracı alabilir diye bir izin varsa, ki çoğu mal sahibi bunu yapmaz, o zaman verebilirsiniz. Ama eğer böyle bir izniniz yoksa kiraya verdiğinizde kira sözleşmesine aykırı davranmış sayılırsınız. Mevcut elinizdeki evden de olur, tahliye olur. Kira sözleşmesinin feshi ve tahliye neden olur. Bu devirde ev bulmakta zor olduğu için demek ki kiracıların kiraya verebilmesi için sözleşmelerinde özel yetki olması gerekir. Aksi halde sözleşmeye aykırı davranmaktan sözleşmenin feshi ve tahliye nedenidir.
Apartman sakinleri ya da yönetim açısından duruma baktığımızda genellikle güvenlik zafiyeti problem olarak gündeme geliyor. Peki bu noktada nasıl bir yol izleyebilirler rahatsızlık duyuyorlarsa?
Şimdi işte zaten orada demin dediğim gibi Kimlik Bildirme Kanunu ve Uygulama Yönetmeliği bu konuda pek uygulanmayan maddelerle dolu. Apartman yöneticisine ve kapıcısına hatta apartmanınızda kimlerin kaldığını takip edin.
Sığınağa vesaire depolara bakın. Şüpheli bir durum görürseniz bunu bildirin emniyete diyor. Mal sahiplerine ve kiracılarda da evinizde kalanları yöneticiye bildirin diye yükümlülük getiriyor. Dolayısıyla Kimlik Bildirme Kanunu'nun bu uygulama yönetmeliği ne de günlük kiralar pansiyon gibi değerlendirilmeye başladığına göre zaten günlük kiraya veren kişilerin kiracıları hem mal sahibi, apartman ve site yönetimine hem de emniyete bildirmeleri gerekir. Yani siz apartman ve site yöneticisi olarak apartmanınızda, sitenizde kimlerin kaldığını bilmek ve şüpheli bir durum gördüğünüzde emniyete haberdar etmek zorundasınız. Bu da az bilinen bir konu. Sizin aracılığınızla apartman ve site yöneticilerine uyarmış olalım. Bu aynı zamanda bir caydırıcılık unsuru da. Öbür türlü kimin girip çıktığı belli olmayan bir ortam doğacağına mal sahiplerine genel kurulda karar alınacak, yönetim planına yazılacak gerekirse günlük kiraya vermek serbest olsa bile günlük veya kısa süreli veya uzun süreli verdiğiniz kiracıların bilgilerini yönetime vermek zorundasınız diye bütün malikleri uyarmak gerekir.
Ki bilgiler paylaşılsa bile diğer kamu kuruluşları tarafından farklı engellere de takılma durumu söz konusu.
Tabii o bilgi paylaşıldığı için aranan bir şahısla vesaire o zaman zaten günlük kiraya kalmayacak. Ben bunu geçenlerde bir yerde de yazdım, söyledim. Eğer günlük kiraya vermeyi bir apartman, bir site istemiyorsa çoğunluk olarak asayiş sorunu çıkıyorsa, sosyal tesisleri kullanma sorunu, asansörü kullanma, ortak alanı kullanma gibi sorunlar çıkıyorsa derhal genel kurulu toplayın. Yönetim planınızda o yasak yoksa yönetim planınızı değiştirin. Apartmanımızda ve sitemizde günlük çok kısa süreli kiraya vermek yasaktır deyin. Buna aykırı davrananları vergi dairesine, belediyeye, kaymakamlığa, CİMER'e ve emniyete bildireceğiz deyin. Bu bir caydırıcılık unsurudur aynı zamanda. Bunu mutlaka yapın demiyorum, yanlış anlaşılmasın. O apartman ve site nasıl yönetilmek istiyorsa öyle karar verecek. Yani çoğunluk yok, karlıdır bu. Bu enflasyon ortamında günlük ve kısa süreli kiraya verirsek daha çok gelir elde ederiz diyorsa, çoğunluk da öyle davranıyorsa o zaman buna razı olmayan malikin tek bir hakkı var. O da şu: bir, kimlerin kaldığını bildirmek zorundasınız. İki, kimseyi rahatsız etmeden, günlük kiracı veya kısa süreli kiracı komşuları rahatsız etmeden yaşamayı öğrenmeli ve ona uygun davranmalı.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için, aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Gündem programının sonuna geldik. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle.